Havaların soğumasıyla birlikte kışa hazırlık yaptığımız bu günlerde vücut direncimizi arttırmak ve yoğun iş temposuna ayak uydurabilmek için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Ee, bu süreçte kişilerin e, trafik, iş yoğunluğu gibi nedenlerden dolayı mutsuzluk eğilimleri artabilir. Bu yüzden kalori içeriği yüksek besinlere eğilimleri artabilir. Peki bu süreçte direncimizi arttırıp kilo kontrolümüzü nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle A, C, E vitamini içeriği yüksek, selenyum, magnezyum, çinko içeriği yüksek besinlere yönelim eğilimlerimizi arttırmalıyız. Omega üç, omega dokuz içeriği yüksek besinlere, e, besin tüketimimizi arttırmalıyız. Peki bunlar hangi besinlerde bulunmakta? Yumurta, e, süt, balık gibi besinler A vitamini içeriği yüksek besinlerdir. Portakal, mandalina, limon, kivi, kuşburnu gibi besinler C vitamini içeriği yüksek besinlerdir. E, tam tahıllı besinler, yağlı tohumlar, ceviz, badem gibi besinler E vitamini içeriği yüksek besinlerdir. Omega üç, somon, ringa, uskumru gibi yağlı balıklar, semizotu, ceviz, badem gibi besinler e, omega üç içeriği yüksek besinlerdir. Fındık yağı, zeytinyağı gibi besinler de omega dokuz içeriği yüksek besinlerdir. Bu vitamin, mineral, omega üç, omega dokuz gibi besinlerin yetersiz alınması durumunda vücut direncimiz düşer. Peki bu durumda ne olur? Çeşitli hastalıklara yakalanma riskimiz artar. Mod, e, depresyona girme eğilimimiz artar. Bu durumlarda destek alınabilir. Peki beslenmemizle ilgili ne gibi değişiklikler yapabiliriz? B grubu vitaminlerinin tüketimini arttırmalıyız. B grubu vitaminleri nelerde bulunmakta? Tam tahıllı ürünler, kuru bakliyatlar, et, süt gibi besinler B vitamini yönünden zengin besinlerdir. Düzenli ve ölçülü bir şekilde beslenmemizde bu besinlerin tüketimine özen gösterebiliriz. E, kalorili besinlere yönelmemek yerine önerilen miktarlarda muz, badem, bir iki kare bitter çikolata gibi besinleri de tercih edebiliriz.